Artık sana borcum yok.
Benim acil olarak bir milyon liraya ihtiyacım var. Seviyormuş gibi davranmak. Para için böyle bir hayata katlanmak o kadar zor ki.
Nasıl geldim ben bu oyuna? Her adımı planlıydı. Şimdi de en başından beri peşinde olduğu şeyi alıp gidecek. Parayı alıp gidecek. Onun suçu yok. Hata benim. Nasıl yapar bunu? Nasıl gider? Üşümüşsün.
Biraz.
Üşüyor musun hala?
Hayır. Şimdi değil.
Hı. Şal işe yaradı o zaman. Yaramadı mı? Az önce üşümüyorum dedim.
E, üşümüyorum.
Allah Allah. Peki nasıl oldu bu?
Sen.
Ben?
Evet.
Hmm. Bu konuşma gitgide ilginç ve cazip gelmeye başladı. Şimdi söyle bakalım. Ne yaptım ben?
Biz hep böyle kalalım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.